Selamun aleyküm dostlar. Bildiğiniz gibi oteldeyiz. Burada bir gece daha kalıp yarın yola çıkacağım inşallah. Beklediğim gibi yağmur yağmadı. Az bir şey yağdı, kesildi. Keşke kalmasaydık da diye düşündüm ama olsun, dinlenmiş olduk. Yoldaş da aşağıda girişte beni bekliyordu. Şimdi aşağı ineceğim. Hem yoldaşa öğlen bir mama verdim. Şimdi biraz da ekmek vereyim. Hem de onu alayım gideyim çarşıya doğru. Kemik memek de bulursak kemik veririz. Akçakoca'nın çarşısını gezelim mi? Sonra geri gelelim otele. Dostlar, çarşıya doğru gidiyoruz otelden. Yoldaşa ekmek verdim, yemedi. Ya karnı tok ya da bana trip yapıyor. Egzozunun, egzozunun ta, egzozunun ta. İşte geldi, küfür etme buna. Siz benim yerime saydırın abi. Neyse. Yoldaş biraz tripli. Azıcık da ayağı topallıyor gibi. Baktım bir şey göremedim ama bir şeyim battı diye. Şimdi ona bir kemik yedirelim de gönlünü alalım. <laughs> Belki de o dolaşmış yemiştir. Öğlenden beri otelden çıkmayınca kızıyor bana çok durunca. Özlüyor. Hemen üstüme atlıyor. Neyse. Çarşıya bir gidelim, görüşürüz. Şöyle sağdaki cadde düz gidiyor. Bir de solda doğru limana inen cadde var. En kalabalık merkezi yerde limanın bölgesi. Oraya doğru gidiyoruz bakalım. Yürü kız. Dostlar, burası da böyle liman bölgesi. Şurası merkez camiymiş. Buralarda çarşının sokakları dostlar. Hemen şöyle limana doğru inelim. Burası limanın kenarında kafe ve park. Şöyle burada süslü bir gemi de var, eski tip. Yere bir şey resmetmişler ama <laughs> anlayamadım. Tepeden bakmak lazım ona. Evet dostlar, Akçakoca Limanı. Burası geniş bir yer. Şöyle yukarı doğru çıkalım.
Ve işte Akçakoca bu şekilde devam ediyor. Biz yarın bu yönde ilerleyeceğiz Ereğli'ye doğru. Önce Alaplı geliyor tabi. Haydi gidelim. Yoldaş ziyafette. Ye kızım ye. Yarına kadar başka yok. Hadi bakalım. Dostlar merhaba. Akçakoca'da ikinci geceyi de öğretmen evinde geçirdik. Ve şimdi toparlanıp gidiyoruz. Haydi bakalım çıkalım. Öğretmen evinden çıktık gideceğiz ama yoldaş kapının önündeydi, yok. Şöyle bir bakalım bakalım etrafta mı? O kesin kemik yedirdiğimiz dönercinin oraya gitti. Beklesem illaki gelir ama ben ona doğru gideyim bari. Yoldaş! Yok piyasada. Haydi bakalım gidelim. Oteli tembihledim. Ben yokken gelirse arayın diye. Ama muhtemelen şimdi çarşı yolunda karşılaşacağız. Dün de öyle oldu bir. Karnı acıktı mı gidiyor. Ben ekmek veriyorum yemiyor. Orada kemik olduğunu biliyor çünkü. Öğrendi yani o da. Bu, bu yolu da üç dört defa gittik geldik. İki gündür buradayız. Muhtemelen ya çarşı yolunda geri dönerken karşılaşacağız ya da orada benim oturduğum kahvehanelerin ve dönercinin olduğu yerde kemik yerken karşılaşacağız. Haydi bakalım. Baktım çarşının merkezindeyim. Yok abi. Kahveye bıraktım eşyamı. Geri şeye doğru gideceğim. Öğretmen evine doğru. Dönerci kapalı bugün Arefe. Acaba bayramı şeyde mi geçirseydik ya? Otelde mi geçirseydik? Burası meydan abi. Tekrar bir gidelim bakalım. Yolda tekrar denk gelir belki. Ulan yoldaş. Bir daha aramayacağım seni ben. Bak bu son ha. Öyle diyorum diyorum tekrar. Nasıl bir yoldaşsın kaybolup gidiyorsun daha. Yok abi yok ya. Şu yolu belki var ya altı yedi defa ileri geri ileri geri.
Neyse bakalım dostlar. Artık bulursak da bulamazsak da o bizi bulsun diyeceğiz. Yola devam edeceğiz. Yağmur da geliyor. İnce ince atmaya başladı. Dünle evvelsi gün yağmurlu diye otele girdik. Kayda değer yağmadı. Girdiğime pişman oldum. Şimdi de yağmur yok diye çıktık, yağar. Ya nasip diyelim bakalım. Haydi gidelim. Dostlar bakın yoldaşı buldum. Benim kokumdan beni takip ediyor, gidiyor bak şu an çarşıya doğru gidiyor bakın. Beni görmedi şu an. Şimdi tam dayaklık, vallahi tam dayaklık ama işte kıyamıyoruz. Bak hala beni gördüğü yok bak. Bak baba nasıl kokluyor bak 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 nasıl buldu görüyor musun bak. Ulan sen var ya sen, sen var ya sen. Neredesin kız sen? Neredesin? He? Neredesin sen? Neredesin? Neredesin? Adamı ta suratıma çıkacak. Neredesin sen? Neredesin, ben seni arıyorum. He? Hain. Bak. Atlayıp durma. Üstümü çamur yaptın yine. Montu yeni yıkattırdım. Gel seveyim hadi gel. Gel. Neredesin sen? Sabah beri seni arıyorum ben. He? Neredesin sen? Tamam hadi kızmıyorum tamam. Bununla mı gezdin? He? Böyle çocuklarla gezme demiyorum. Bak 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 nasıl deliriyor bak ya bak bak bak. Bak bir şey yok kızım elimde bak. Çok mu özledin? He? Yine leş gibi yaptın üstümü. Dostlar bu çok özlemiş beni ya. <laughs> Kız. Yine sevdiriyorsun kendini. Yine. Bak. Vururum bak ha. Vururum bak. Kıyamıyoruz sana. He? Bak elimi ısırmaya çalışıyor. Bak oyun istiyor bak. Lan! Hadi gidelim artık hadi. Bütün videoyu sana ayıramayacağım hadi. Yürü. Hadi gidelim. Ne? Hayret ilk defa böyle havladı. Ne diyeceksin? He? Özür diliyor herhalde.
Neyse dostlar, yine bulduk. Yalnız bu son bir daha aramayacağım abi. O kokumdan gelsin bulsun beni. Zaten bulacakmış, biraz bekleseymişim. Yavaş yavaş geliyormuş. <laughs> Yolu koklayarak gidiyordu. Sonra yol karşısından benim kokum ağır basınca havayı koklamaya başlıyor. <laughs> Orada bir şaşırdı. Baktı karşıda ben varım. Beni görünce çıldırıyor ya. Hadi bakalım. Çantamızı alıp yola koyulalım. Yağmur başlamadan çıkalım Akçakoca'dan. Dostlar, burası dün görmediğimiz bir üst cadde. Direkt böyle Ereğli yönüne doğru gidiyor. Dün aşağı limanı gezmiştik. Şimdi buradan ne camisiymiş bu? Aşağıda merkez camisi var ama bu caminin adını bilemedim. Şöyle sol aşağı taraf liman oluyordu. Hey! Neyse. Yine böyle yol aşağı doğru iniyor. Az içeride bir yerlerde pazar yeri kurulmuş. Orada fidan satarlar dediler. Belediyenin fidanlığı var ama bayram arefe bugün kapalı her yer. Belediyeyi de aramıştım ben. Bayram araya girdi, dönemediler muhtemelen geri. Şu pazar yeri uzakta mı? Yakın mı? Yolumuzdan fazla dönecek miyiz? Ona bir bakalım. Olmadı bir fide alalım. Şehrin çıkışında bir yerlere ekeriz. Düzce'yi de halletmiş oluruz diyelim. Haydi bakalım gidelim. Dostlar döndük pazar yerine doğru ama birkaç kilometredir yürüyoruz. Bir de aynı yolu geri yürüyeceğiz. Bayağı da büyükmüş burası ya. Neyse bakalım bir gidelim bulalım da şurada var gibi fidan. Haydi bakalım. Burası Akçakoca Merkez Camisi. Yukarıdan pazardan geldik. Şimdi bu şekilde Ereğli yönüne doğru gidiyoruz. Bir tane incir fidanı buldum. En kibar oydu ama biraz ağır. En yakın yere dikip yükten kurtulacağız. Hadi bakalım. İşte Akçakoca. Bu sefer ters taraftan limanıyla, merkez camisiyle, böyle kordon sahil caddeleriyle güzel renklendirilmiş küçük bir ilçe. Çok da küçük değil, bayağı var yani yine çarşısı.
Manzarası güzel. Böyle kordon devam ediyor. Muhtemelen bir süre böyle sahilden gideceğiz. Bakmadım haritaya. Yükümüz ağır. Çantanın teker sistemi komple bozuldu. Söktüm attım tekerleri. Sırtlandık gidiyoruz. Hava yağmurlu. Yağmadan uygun bir yere ulaşmamız lazım. Şöyle en azından ilçenin dışına çıkabilsek. Fidan bizi biraz oyaladı. Git gel yukarı in. Tekrar pazardan aşağı in. Artık buradan sonra böyle Ereğli'ye doğru bakalım. Haydi az gidelim, bir küçük mola daha vereceğim. Yorgunum. Bir kırıntı bir şeyler almam lazım. Sabah kahvaltısıyla duruyorum. Vakit öğlen oldu. Haydi bakalım. Yolcuyu durdurup çay var diye çevirdiler bakalım. Bir girelim. Dur yolcu, çay var dedi. Durduk bakalım. İnşallah çayı güzeldir. Haydi az gidelim, yine görüşürüz. Dostlar, Akçakoca'nın uzun sahillerini ve kordon boyunu bitirmek üzereyiz. Yavaş yavaş Ereğli yoluna gireceğiz inşallah. Evet dostlar, şimdi bir nalburun önünden geçerken dediğim gibi tekerler iptal olmuştu. Yeni bir sistem yaptım. Biraz adi bir sistem ama daha bol malzeme ve bir sanayiye gidene kadar idare eder. Bir saplama aldım. yedi sekiz tane de somun. Böyle kilitleyerek yaptık bakalım. Haydi bir deneyelim. Evet üstadım, gidiyoruz. Şehir merkezinden çıktık sayılır. Mahalle aralarından. Ha böyle fındık tarlalarından gidiyoruz. Tekerler oldu sayılır. Ama böyle acık yampiri yumpiri gidiyor. Nasıl desem böyle kaykıla kaykıla sarhoş gibi salgılı yalpalaya yalpalaya, artık sizin oralarda ne derlerse böyle oynaya oynaya gidiyor. Tekerler tahmin ettiğim gibi o saplama pek dayanmayacak, yamulacak.
Olduğu kadar, daha sağlamını bulana kadar diyelim. Haydi bakalım az gidek, görüşürüz. Evet dostlar, yorulduk yine oturduk, yokuş çıktık, bir yokuş daha var. Ayazlı Mahallesi diye bir yerdeyiz galiba. Tepede bir cami var, onun bahçesi müsaitse oraya dikeceğim fidanı. Böyle nostaljik belediyenin yaptığı bir otobüs durağındayız. Şu bayırı çıkmamız lazım ya da buradan iki katı dolaşmamız lazım. Ama böyle bir durak hoşuma gitti, dinlenirim. Haydi bakalım gidelim. Dostlar, yabani melisa buldum. Oğul otu ama çok güzel. Tam orijinal böyle limon kokuyor yani, mis gibi. Parça kopardım şöyle. Of. Bunun çok güzel çayı olur. Bir parça daha filizlerinden alayım. Bu arada çantayı yukarıya çıkardım yokuştan. Sonra fark ettim ki fidanı durağın önünde unutmuşum. Şimdi bir daha indim, geri çıkarken Melisa'yı buldum. Oğul otu da derler. Tamam. Haydi bakalım gidelim. Dostlar tepeye çıktım. Tepedeki camiye baktım. Hiç bahçesi yok, yolun kenarı. Oraya dikemedik fidanı. Hala taşıyoruz. Ağır da bayağı. Arkam mezarlık. Arefe bugün ziyaretler de var. Bu yer, buraya bir yere mi diksem acaba diyorum ama. Bilemeyiz şimdi, tam kabir alanına dikeriz. Sonra onu kaldırmak zorunda kalırlar. Az ötede bir cami daha görünüyor. Ben oraya da bir bakayım bakalım. Haydi gidelim.
Hocam burası hangi mahalle oldu? Burası Çapak. Çapak. Akçakoca'nın giriş bölgesi Çapak. Mahalle olarak Ayazlı Mahallesi. Ha, Ayazlı'ya bağlı. Ama benim kamera düşmüş. Düzce'ye de fidanımızı Akçakoca Hacı Yakup Camisi'ne dikmek nasip oldu. Burada da adaşım Ömer Hoca'ya teşekkür ederim. Haydi bakalım. Zonguldak Ereğli'ye doğru yola devam. Ayazlı Mahallesi Hacı Yakup Camisi'ne fidan dikmek nasip oldu. Yol üzerinde buldum. Sağ olsun hoca yine adaşım çıktı, Ömer çıktı. Hep Ömer hocalar denk geliyor. <laughs> İkidir. Şimdi böyle bir sapaktayız. Düzce İstanbul Ankara yönü ve Alaplı Ereğli Zonguldak yönü.
Sol tarafımız sanayi. Biz düz gideceğiz. Haydi bakalım. Pahalı mahalı demedik. Köfteci Yusuf'a girdik. Köfte mi bizi yedi, biz mi köfte yedik bilmiyoruz ama arada biz de böyle şeyler yapalım dedik ya. Yürü kız. Haydi bakalım. Yola gidelim. Dostlar, yoldan devam ediyoruz. Akçakoca ile Alaplı ilçesi arasında. Şimdi yine sahile geldik. Asfalt biraz bunaltıcı ama bir de teker sistemi çok dandirik oldu. Somunlar gevşiyor. O metrik sekiz saplama var. O zayıf geliyor, yamuluyor falan filan, onunla uğraşıyorum. İkide bir duruyoruz. Ses çok az geliyor olabilir rüzgar ve araba seslerinden. Şöyle manzarayı bir ince göstereyim, hemen yola gidelim. Hava sisli olmasa çok güzel bir manzara burası. Tam fotoğraf çekim noktası gibi bir yer. Haydi bakalım gidelim. Çayağzı köyünün girişine geldik. Çayağzı Deresi. Köy içeride, iki kilometre içeride. Şöyle bir göstereyim kısaca. Burası köyün giriş kısmı. Yolu şurada. Hemen şurada sahilde bir Çayağzı halk plajı var. Kamp alanı gibi güzel. Oraya kamp atmayı düşündüm ama az bir gideyim bakalım, market falan var gibi gözüküyor. Ona bir bakayım, daha güzel bir yer bulamazsak geri buraya geleceğim artık. Hadi bakalım. Kalk kız. Çayağzı ile Beyhanlı köyü arasında sahilde bir denize sıfır bir benzin istasyonundayız. Karşıda sanırım orası Alaplı. Belki de Ereğli'de olabilir. Güneş doğmuş üzerine. Saat altı buçuk civarı. Kamp atacak bir yer arıyoruz. Burada kamelya var, mescit var. Acaba mescitte kal- falan mı kalsam? Biraz daha yürüsek mi?
Bilemedim. Hemen şurası şu ağaçlık alan, kamp alanı. elli lira yazmışlar tabelasına. Gerek var mı? Şuraya sahile de kurarız çadırı. Bakalım, bir sorup soruşturayım, bir düşüneyim. Biraz burada kısa bir mola, sonra ya yol ya da kamp atacağız abi. Haydi az sonra belli olur. Evet dostlar, biraz önce benzinliğin oradan gördüğümüz ağaçlık alan, kamping alanı. Bu ön tarafta e, marketi işleten kişiyle aynı kişilermiş. Yılmaz Kamping, Yılmaz Market. Sağ olsunlar. Abi çadır kurabilirsin, sıkıntı yok, ücrete gerek yok dedi. Allah razı olsun diyelim, desteklerini esirgemediler. Hem markete yakınız burada. Yağmurdan da korunaklı. Şuraya bir yere kuracağım çadırımı şimdi. Haydi bakalım çadırı kuralım, bir kapanış yaparız. Dostlar çadırımızı kurduk. Bu gece buradayız. Korunaklı güzel bir yer. Tekrar teşekkür ederiz marketçi abimize. Yarın ola hayrola yeni yollarda görüşmek üzere diyelim ve bana müsaade.